Öncelikle başlayalım.
Bir yıl, bir yıl bize katlandığınız için teşekkür ediyoruz.
<laughs> Memnuniyetle.
Samimi oluşun, e, bilgilerini gerçekten e, en ince ayrıntılarına
<laughs>
Esirgeme işi.
kadar e, aktarman, e, saklamaman, e, gerçekten emek vererek hazırladığın her şeyi e, öğrencilerine sunman, e, bu yol arkadaşlığında bize içten davranman, bize karşı sabırlı olman, bu takdire şayan, e, başarıların konusunda, çıkartmış olduğun kitapların konusunda gerçekten ben tebrik ediyorum. Çünkü bütün bunlar zorlu süreçler. Yani okumak, işte master yapmak, çocuk ıı, büyütmek, sorumluluklar ve tüm bunların içerisinde tüm bu bu kadar şeyi başarmak e, takdir edilecek bir şey. Takdir ediyorum, tebrik ediyorum. İyi ki e, yollarımız beş yıl önce kesişti ve benim arkadaşımsın. E, bu yolda bugün burada sadece dersimiz sonlanıyor bizim için ama bizim dostluğumuz, arkadaşlığımız, senin hoca kimliğin her zaman e, saygı çerçevesinde benimle beraber devam edecek.